Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz ve bölüm ikideyiz. Geçen bölümde üç maç yapmıştık ve ikisini yenip bir tanesini yenilmiştik. Talihsizlik oldu, bizden daha güçlü bir rakipti. Bugün de sizlerle birlikte maç yapacağız. Şampiyonlar Ligi üçteyiz. Dördüncü sıradayız. iki gün var ligin bitmesine. İnşallah bir ilk beşe girmeyi hedefliyorum. Maça başlayalım. otuz beş seviyelik bir rakip çıktı
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
karşıma.
İki oyuncuya da başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç beşte ilk gol.
Mükemmel gol.
Sürekli doksanı görüyor. İnanılmaz bir gol.
İkinci gol attım.
Nefis. Alttan gol amaçlıyor. Direkten döndü. Golü engelledi.
üç sıfır.
Gol, gol, gol. Oyun kaldığı yerden devam ediyor.
Rakibin interneti zayıf. <clears throat>
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Maçı rahat alacağız gibi.
Çivi gibi çaktı.
dört sıfır durum.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Vuruyor.
Havadan vurdu. Fark açıldı ama hala şansı var. Allah ne verdiyse savunuyor.
Mükemmel vuruyor.
Yerden sert vuruş.
dört bir. İyi avladı beni.
Allah'ım gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
beş bir durum.
Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direkt geçit vermiyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maçı yarıladık. Gol olup yağıyor. Topu kendi direğine çarptırıyor.
beş bir durum. beş iki.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Şansını üst taraftan deniyor.
Durum beş iki.
Fark çok değil.
Bir zıplayış.
Rakip hala kazanabilir.
Zıpladım ama olmadı.
Güzel şut. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Konya.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Konya efsane arkadaş. Türkiye Ligi'nde efsane ligde takımı.
Gol! Kafa vuruşuyla gol geldi.
altı üç. Ben ona bir şaşırtmaca yapacağım.
Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Alta doğru vurdu.
Sektirdim, mükemmel vurdum.
Mükemmel bir gol.
yedi üç durum.
Yerden gol arıyor. Şimdi son on saniye. Tekme top kendi kalesine attı.
Durum sekiz üç.
Sürekli doksanı görüyor.
İyi top oynuyorum.
Maçta son anlar.
sekiz üç durum.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç sona erdi.
Ve maç bitti.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Üçüncüye yükseldik. yirmi yedi puandayız. Birinci, birinci yetmiş dokuz puanı var. Evet, maç bitti ve devam ediyoruz sizlerle birlikte. İkinci maçımıza geçelim. Maçı başla dedim. Ses fazla olduğu için spikeri kapattım arkadaşlar. Kendi sesim gelmiyordu çünkü. Duymuyordu. Maça başlayalım. Bir seviye iki adam. Bir seviye. Bakalım yenebilecek miyiz? Bol şans dedi bana ve maç başladı. bir sıfır durum. Attım golü. O da baskıladı beni kalenin önünde. Mükemmel şut çıkardım. iki sıfır. iki bir, üç bir durum. üç iki durum. Beni bayılttı. üç üç. Tuzağa çok geliyor. Ben büyük kale kullandım ama başarısız oldum. Hemen vurdu. Çok baskıladı. beş üç. Hemen bir şaşırttım. beş dört. Ama olmaz ki bu. Bir hile yani. altı dört durum. Durum altı dört. altı beş oldu durum. Durum altı altı. Bu maçı alacağız. Başka çare yok ama güzel şut çıkardı. Olmadı bu. Of, sekiz altı durum. Şu kızı vuruyor. dokuz sekiz. ona sekiz durum. İyi vuruyor. İyi top oynuyor. Güç kullandı. Çok kötü oldu bu. on bire sekiz. on ikiye sekiz. on ikiye dokuz. <clears throat> Durum on ikiye dokuz. İyi oyundu. İyi bir bu, bu rakibimizi yeneriz.
Şimdi otuz beş seviye adam, otuz beş seviye. Ben kırk seviyeyim, inşallah yenerim. bir sıfır. Durum bir bir. Durum iki bir. Üçüncü maça da başlayalım arkadaşlar. Üçüncü maçı da yapalım sizlerle. Üçüncü maçı da yaptıktan sonra videomuzu tamamlayalım. Bölümümüzü tamamlayalım. Maça başla diyorum. İnşallah birinci oluruz. İnşallah ilk beşe girmek de hedefimiz. İnşallah bir birincilik bekliyorum. otuz yedi seviye geldi. İnşallah kazanırız bu maç. Maç başladı. Ben hızlı başlamak istiyorum. Gol bir sıfır. Gücünü boşa çıkardım. iki bir. Durum iki bir. üç bir. Durum üç iki. Durum üç üç. on yedi on bir. Maç bitti. Maç bitti, on yedi on bir kazandık. Bugünkü bölümümüzü de bitirelim arkadaşlar. İyi, iyi yaptık. Bugün de gene bölüm birdeki gibi üç maç yaptık ve ikisini yendik. Bir tanesine yenildik. Birinde yenildik. Sağlık olsun. üçte daha iyi yaparız. İnşallah üçte üç yaparız. dörtte dört yaparız. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.